Arkadaşlar selamlar. Super Walk uygulamasını artık biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bilmiyorsanız eğer oynatma listesi yaptık. Baştan sona detaylı anlattığımız videolar, küçük küçük videolar, seviye yükseltme, mintleme, enerji ve benzeri temel konuları anlattığımız videolar var. Daha da yapmaya devam ediyoruz. Oradan bir izleyebilirsiniz. Uygulamayı ilk defa görüyorsanız Apple Store, Play Store'a gidiyorsunuz. Uygulamayı indiriyorsunuz. Sonra da şuraya tıklayıp ortasına ekranın bizim kodumuzu girmeyi unutmayın dostlar. Registered Invitation koda tıklıyorsunuz. P73O2DE'yi şuraya yapıştırıyorsunuz. Bizim takipçimiz oluyorsunuz. Bu kadar basit. Sonrasında şimdi dostlar bugün size bir konudan bahsedeceğim. Önemli bir konu. Ayakkabı özellikleri, ekstra özellikler mi diyelim biz ona? Ne diyor burada? Additional option diyor. Yani ayakkabının özelliklerini arttırabiliyorum. Peki bunu nasıl yapacağım? Hemen anlatıyorum. Bakın benim de özelliklerinden bir tanesi açılmış bir ayakkabım var. Onun üzerinden size hemen anlatacağım. White paper'ından da kısaca bir özet geçeceğim. Dostlar ayakkabıyı 15, 20 ve 30. levellere çıkardığınız zaman buradaki 3 tane özelliği açabiliyorsunuz. Bunları açmak isteğe bağlı ve paralı. Tamam. Mesela bizim bu adam 15. leveldeki özelliği açmış. Şu ikinci olan 20, şu da üçüncü olan da 30. levelde. Açılmaya hak kazanıyorsun. Açarsın veya açmazsın. O sana kalmış. Peki açınca ne oluyor? Sana ekstra özellikler sağlıyor. Peki nasıl oluyor ve ne yapacağız? Hemen göstereyim. White paper'ından dostlar size özet geçeceğim. Öncelikle aklımdayken söyleyeyim. Telegram grubunda uygulamalarla ilgili bununla ve başka uygulamalar var. İnternetten para kazandığımız. Onlarla ilgili videolar, paylaşımlar yapıyoruz. Takip etmeyi unutmayın. Bu uygulamamızın bir de çekilişi var. Onu da Twitter'dan paylaştık. Ona da katılmayı unutmayın. 10 dolar kazandıracağız. Bu uygulamadan yine ayakkabılar dağıttık, çekilişler yaptık dostlar. Bu tip etkinlikleri kaçırmamak için Twitter'dan, Telegram'dan takip edebilirsiniz. Şimdi white paper'a gelelim. Olayın özetini hemen gösterelim. Siz zaten 15. levele geçtiğiniz zaman veya 20'ye geldiğiniz zaman şurada açma seçeneği aktif oluyor. Mesela ayakkabıya tıkladığım zaman bakın click to unlock the option, yani bu özelliği açmak için tıklayın diyor. 15'e gelince üsttekine tıklayabiliyorsun. 20'ye burada, 30'a da burada, hepsi 30'da açılmış oluyor. Tamam, gelince ne oluyor? Şimdi şuradan gösterelim. Bakın dostlar, bunları açmanın bedelleri var. Örneğin No 1 dediği 15. level, No 2 20, No 3 de 30. Zaten şurada yazıyormuş 15, 20 ve 30. Normal bir ayakkabının birinci soketini açmak için level 15 diyelim 50 grant, ikinciyi açmak için 100, üçüncüyü açmak için de 150 harcıyorsun. Ve bunlar gördüğünüz gibi nadirliklere göre değişiyor. Mesela bizim adam Epic ayakkabımızı level 15 özelliğini, yani birinci özelliğini kaç paraya açmış? 250 grant. Tamam. 250 grant harcayarak açmış. Onu bir kere açıyorsun. Yani bir kere bu parayı ödüyorsun. Sonra o özellik açık bir şekilde kalıyor. Ben mesela marketten aldım. Özelliği açık bir şekilde aldım. Şimdi dostlar bu şeyi açtığımız zaman bize gelişigüzel bir ekstra özellik veriyor. Onu az sonra göstereceğim aşağıda hangi özellikleri verebildiğini. Yalnız bu özellikler normal, rare, epic gibi şeyleri içerebilir. Özellikleri içerebilir. Ne kadar daha nadir bir özelliği açarsak onu biz belirleyemiyoruz, göremiyoruz da. Sadece az, az sonra göreceğimiz ekranda tahmin edebiliyoruz yani.
Şimdi mesela şöyle üzerinden anlatayım, daha kolay anlaşılır olacak. Ben Epic bir ayakkabı açtığım zaman %85 oranında normal bir özelliğini verecek bana. %15 oranında da Rare bir özellik verecek. Rare verirse işte az sonra göstereceğimiz ekranda arttıracağı puanlar daha fazla puanlar olacak. Bize sağlayacağı faydalar daha fazla. Tabi burada da küçük bir böyle olasılık ihtimali var, tamam mı? İyi bir özellik de açılabilir, kötü bir özellik de. Bu özellikleri de değiştirebileceğiz. Onu da az sonra anlatacağım. Burada gördüğünüz gibi ayakkabının nadirliğine göre açılacak özelliğin oranlarını göstermiş oldu bize. Çok önemli değil. Mesela normal bir ayakkabıda normal veya rare optionları açılabilir. Rare ayakkabıda normal, rare, epic. Yani şöyle söyleyeyim ben size özetle. Bir üstüne kadar açabilir özelliği, alttaki en alta kadar da inebilir. Tamam. Bu tabloda onu anlatıyor. Şimdi buraya geldik. Özelliği açtım. Herhangi bir özellik bana gelecek. Şuradakilerden birisi gelecek. Onu ben bilmiyorum. Mesela ne diyor? Performans puanını arttırma özelliği olabilir. Luck puanını, comfort ve resilience puanlarını arttırma özelliği olabilir. Bütün puanları arttırma özelliği gelebilir. Kritik şansı arttırma özelliği gelebilir. Kritik yıpranmayı azaltma özelliği gelebilir. İşte eleman düşürme, aksesuar düşürme olasılığını arttırma gibi veya kazandığımız puanlar var ya, puanları arttırma özelliği gelebilir. Bunu bilmiyoruz. Bunlardan birisi gelecek diyor. Ve bakın şurada normal, rare, epic, unique diye gidiyor ya. Şu sıralamada o şekilde mesela 6, 12, 24 diye gidiyor ya. Normal, rare, epic, yani o sıralamayla aynı şekilde parantez içindeki gibi gidiyor. Örneğin bana puanları arttırma özelliği verdi ve normal olanı verdiyse 6 puan benim performans puanımı arttıracak. Bu özelliği açmak benim bu işime yarayacak, tamam. Luck aynı şekilde 6 verebilir veya luck verip 12 puan arttırabilir. Bu sefer demek ki ne yapmış oluyor? Rare olarak bir özelliğini açmış oluyor. Yani dostlar, buradaki puanlar ve nadirlikler sizin kafanızı çok karıştırmasın. Sadece ben bilgi olsun diye baştan sona anlamak isteyenler için bunları anlattım. Sizin yapacağınız şu: eğer özellikleri açmak istiyorsanız özelliği aç diyeceksin kardeşim. Oradaki yukarıdaki fiyatı ödeyeceksin ve sana herhangi bir özellik verecek. Özellikler burada gördüğünüz gibi değişebilir. Ne vereceğini bilemiyorum ama şöyle bir şey yapabiliyorum. Nereden gösterebilirim onu? Bu taş harcayarak bu özellikleri değiştirebiliyorum. Mesela bana şurada önce bir göstereyim. Mesela benim epic ayakkabım var ya, birinci slot, yani 15 levelde açmış ya adam. Ben onu değiştirmek için 3 tane taş harcayarak o özelliği herhangi bir şeyle değiştirebilirim. Ama ne geleceğini bilmiyorum. Ve sonsuza kadar bunu yapabilirim. Ta ki istediğim şey geldi kardeşim diyene kadar. Örneğin bu ayakkabımı açtım. Şimdi burada Shuffle'a tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi 3 tane taşla değiştirmeye başlayabilirsin diyor. Use diyeceğim ve özelliği değiştireceğim. Baktım beğenmedim. Tekrar 3 taş kullanarak bu şekilde sonsuza kadar değiştirebiliyorum dostlar. Tamam, burası da anlaşıldı. Normal bir ayakkabım olsaydı bunu birinci özelliği değiştirmek için Bir tane taş harcayacaktım. İkinciyi 3, üçüncüyü 5. Mesela ben 3 bütün özellikleri açtım. 3. level özelliğimi değiştirmek için 7 tane taş harcayacağım. Ki 7 taş da çok bir para değil. Oradan daha büyük bir güzel performans sağlayacak bir özellik sağlayabilirim. Onlar da neydi? Şunlar. Mesela buradan hangisi daha güzel olabilir? Bütün puanları neden arttırmasın ki? Onu tutturana kadar deneyebilirim. Büyük ayakkabılarda bu kurtarır. Yani özetle normal bir ayakkabıda bence şu özellikleri açmaya gerek yok. İşte bütün puanları 5 puan arttırsa ne olur, arttırmasa ne olur? Ama mesela bizim ayakkabımız Epic 30'a doğru yükseltiyoruz biz bunu. Bakın yükseltme yapıyoruz. Enerjimiz de bayağı bir fazla. Bu değişimler bizim kazancımızı etkiler. O yüzden dikkat ederseniz genelde büyük ayakkabılarda, daha nadir ayakkabılarda bunları açmışlardır. Size bir bilgi vermek istedim. Görmüşsünüzdür ya işte özellikleri açık bir ayakkabı falan diye duyarsanız özellikleri bunlar ve bunların da nasıl ayakkabıyı etkilediğini ve nasıl açıldığını, nasıl değiştirildiğini anlamış olduk. Bu konu ne diye geçiyor? Additional options, yani ilave seçenekler mi diyelim, ayakkabının özelliklerini arttırmayla ilgili. Bunu da anlatmış olduk dostlar. Anlatacağımız çok şey var. Superwalk uygulaması bayağı detaylı. Benim sevdiğim bir uygulama. Her gün kullandığımız bir uygulama. Boş muhabbetler videomuzu izlemediyseniz günlük videolarımızı yapıyoruz. Ve birçok uygulamayı da anlatıyoruz. Onlara da bir göz atarsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz bakalım.